Tam 6 adet karaktere hiper şarj gelecek ve bu karakterler hangi karakterler? Az sonra videomda söylüyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin.
Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Woo! Arkadaşlar ilk önce size diyeceğim şeyleri arkadaşlarınıza söyleyip hava atabilirsiniz. İşte ben bunu nofayi kanalında öğrenmiştim deyip arkadaşlar bugün Brawl Stars'taki gizli gizemleri, gizli değil aslında gizli bir şeyleri işte size söyleyeceğim. Bana da kanal olarak bir şans verirseniz çok sevinirim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Birinci bilgimiz arkadaşlar. Evet, Mr. P'ye hiper şarj gelecek. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Mr. P'ye hiper şarj gelecek ve bunu Supercell'in resmi kendi YouTube kanalında gösterdiler arkadaşlar. Ve ben bunu ilk gördüğümde öyle bir şok oldum ki direkt görüntüyü aldım ve arkadaşlar üstte de yazıyor zaten. Ve arkadaşlar bir şey daha var. Önceden hani bir sahne vardı. Şu görevler kısmına geldiğimizde orada arkadaşlar böyle o ekranı sola doğru parmağımızı yürüttüğümüzde bir böyle oyun salonu gibi bir şey çıkıyormuş. O da bayağı iyi bu arada. Burada da görmüş şu Star yolunda da, Star yolu muydu bu? Direklerde arkadaşlar Spike'ın çorabı asılı ama ha bak gösterebilirsem birazcık. Ha bak gösterdim, bak bak bak, Spike'ın çorabı asılı arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmayın. Gerçi bunu artık bilmeyen kalmadı da.
Arkadaşlar bu arada Bo, Lola, Meg ve Mandy karakterlerine de hiper şarj gelecek. Hemen editteyken öğrendim bunları, hemen araya sıkıştırayım dedim. Neyse çok uğraştım, bir like atarsınız herhalde be.
Arkadaşlar bir sonraki şeyimiz ise arkadaşlar Chester'a, şu an ekranda duran Chester karakterine de hiper şarj gelecek. Ben bu karakteri maksimum level yapmıştım. Bu karakteri ben güzel kupalar kasıp maksimum level yapmıştım. Ama bir baktım hiper şarjı yok. Yani hiper şarjının olmadığını da bilmiyordum. Daha oyunda yeniydim arkadaşlar o zamanlar. Kanalda gidip ilk Brawl Stars videolarına bakabilirsiniz. Chester nasıl karakter diye bir videom var. Kötü ama fazla izlenmişti yani. O hala duruyor kanalda. Neyse arkadaşlar. Şimdiki söyleyeceğim şey arkadaşlar, pizza dükkanındaki yeşil kafalar sola ittirdiğimizde sağa, sağa ittirdiğimizde sola bir şekilde hareket ediyor. Arkadaşlar bu gerçekten güzel ve denediğimizde oluyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın ittirdiğimiz tarafa doğru kafaları şey oluyor, dönüyor, böyle bakıyorlar gibi bir şey oluyor. Güzel detaylar koymayı seviyor Supercell.
Arkadaşlar şimdiki size söyleyeceğim şey çok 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 garip arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane oyuncu kodu var. Yani takım kodu var arkadaşlar. Bu takım kodunu takım oluştur değil arkadaşlar. Bu takım kodunu arkadaşlar giriyorsunuz ve girdikten sonra bu değil. Giriyorsunuz ve girdikten sonra arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Bilgisayarınız veya telefonunuz oyuna girdiğiniz cihaz 2 saatliğine o cihazdan Brawl Stars hesabınıza giriş yapamıyorsunuz ve bu bayağı kötü bir şey arkadaşlar. Tabii ki de ekranda hesabınızı kurtarmak için daha fazla şeyler yaparsanız tabii ki de hesabınız kalıcı olarak silinir demek istiyorum ve diğer şeye geçmek istiyorum arkadaşlar. En hatalı çıkan karakter kim biliyor musunuz arkadaşlar? Larry ile Lawrie arkadaşlar. Bu bana 100 tane star hediyesinden çıkmıştı galiba. En hatalı çıkanı arkadaşlar bu karakter biliyorsunuz. Arkadaşlar bu karakteri hiç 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 nerf almamış ve çok bozuk bir karakter arkadaşlar. Nerf almamış bilgisini bir videodan duymuştum. Yanlış olabilir. Siz de biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Nerf ne demek? Düşürme demek. Hiç düşürme almamış. Hatta bunu hep yükseltmişler arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar tabii ki de bu kadar da videomuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğlenceli bir video çıkartmaya çalıştım sizin için.